Juventus'un en önemli gol silahı olan Dusan Vlahovic, bu sezon sahada kaldığı süreye oranla istatistikleriyle dikkat çekiyor. Sırp forvet, Serie A'da oynanan 3 maçta galibiyetlerde başrol oynarken, Şampiyonlar Ligi'nde Borussia Dortmund karşısında uzatmalarda attığı 2 golle 4-4'lük beraberliği getirdi. Vlahovic'in rakamları adeta bir gol kralını işaret ediyor. Şu ana kadar sadece 141 dakika sahada kaldı, buna rağmen 4 gol ve 1 asist üreterek ortalama her 35 dakikada bir gol atmayı başardı. İtalyan basınında yer alan haberlere göre, Juventus yönetimi Vlahovic'in Haziran'da bitecek sözleşmesini uzatmayı düşünmüyor. Kulüp, ekonomik dengeyi sağlamak için onu Ocak'ta satma fikrine sıcak bakıyor. Gazzetta dello Sport, Sırp golcünün sezon sonu ayrılığının kesin gözüyle bakıldığını aktardı.